Mavi Melek'ten hepinize sevgi, saygı, enerji dolu selamlar olsun. Şimdi bugün kendi işimizle alakalı özellikle şifacılık, bioenerji ve yaşam koçluğuyla alakalı bilgilendirmelerle devam etmek istiyorum. Neredeyiz? Manavgat Türkbeleni'nde muhteşem bir yerdeyiz. Manavgat manzarasıyla ve bugün bana eşlik eden sevgili Nisa var. Şimdi Nisa kimdir? Nisa benim canımın içi, Durmuş ve Havva'mın çocuklarıdır. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi benim en büyük hayranım. Ben de aynı şekilde ona hayranım. Ve sevgi çok güzel bir şey. Aslında sevginin en büyük örneği olduğu için ben burada Nisa ile birlikteyim. Şimdi Nisa beni çok seviyor, ben de onu çok seviyorum. O frekansı birbirimize verebiliyoruz. Çünkü gerçekten inanın sevgi bu dünyadaki en büyük şifadır. Onun bana olan sevgisi, ilgisi bile bana çok iyi geliyor. Benim bile enerjimi yükseltiyor. Evde ne yapıyorsun Nisa? Televizyonda ne izliyorsun sen?
Seni
Evet, beni izliyor. Çizgi film izliyor. Evet, çizgi film seviyor ama daha çok bizim YouTube kanalımızda izliyor. Ve ben de ona bir söz verdim. Dedim ki Nisa seninle birlikte güzel çekimler yapacağız. Kendini de orada izleyeceksin diye.
istiyorum.
Evet ve inanın annesiyle babasının da bildirimidir. Arabada yolculuk yaparken bile telefondan dahi bizi izleyerek devam etmektedir. Şimdi bakın bunu biz neyle kazandık biliyor musunuz? Bu yani o kadar özel bir duygu ki beni bile duygulandıran bir şey. Çünkü ben Nisa'ya bu sevgiyi, onun bana vermiş olduğu sevgi frekansıyla, aslında sevgi bir alışveriştir hayatımızda. Özellikle çocuklar bakın şifadır bize. Çocuklarla bol bol zaman geçirin, onları dinleyin. Onlarla her şeyi yapın. Yani onları dinleyin, duyun onları gerçekten. Çünkü çocuklardaki sevgi tamamen neden bu kadar önemli? Çocukların sevgisi sıfır ya, sıfır düşünün, hiçbir şeye değmemiş. Hani böyle tertemiz bir kar tanesi gibi, berrak bir su gibi. Özellikle evet. Ne diyoruz Nisa? İlk önce ne yapıyoruz? Önce bir çakıyoruz ve evet.
Selam.
Şimdi gördüğünüz gibi inanın etrafınızda olması bile, yani çocuklar çok değerliler. Çünkü çocukların aslında sevgisi çok değerli. Yani ben buraya her geldiğimde Nisa ile binlerce <laughs> video çekmek istiyorum. Kesinlikle. Ve onu hep görmek istiyorum. Ve bugün benim için hazırlandı. Benden daha güzel, farkındasınız değil mi? <laughs> Evet. Evet. Şimdi hayatımızda sevgi çok önemli. Sevgiyle bakan bir çift göz de çok önemli. Çünkü bizim aslında yaratılış esasımız. Hayata biz sevgiyle devam ediyoruz. O sevgiyi de lütfen kendinizi severek başlayın. Sonra dediğim gibi çocukları çok sevin lütfen. Onlarla <laughs> ben seni çok seviyorum. <laughs> Gerçekten hani inanılmaz bir şey ya. Çocuklara şöyle dokunmanız bile, çünkü sevgi frekansını yayan muhteşem bir enerjileri var. Gördüğünüz gibi ve bu enerji gözleriyle, sözleriyle, elleriyle, davranışlarıyla, inanın giydikleri kıyafetle bile bize yansıtıyorlar. Hepimize iyi geliyor. O yüzden yani olabildiğince çocuklarla zaman geçirin. Çocuklarla birlikte bir şeyler yapın, paylaşın. Evet, yani ne diyoruz? Hepinizi çok seviyoruz diyoruz onlara. El sallıyoruz. Biz hepinizi çok seviyoruz Nisa ile birlikte. Ve Nisa ile torunum Emir Ali ile videolarımız yine devam edecek. Biz de sizi çok seviyoruz. Mutlu kalın, mavi kalın, enerjiyle kalın.